Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Süleyman. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Süleyman. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Sesim değişmiş bu arada. Neyse, Minecraft oynuyoruz dedim. Tuvalet izliyoruz. Skibidi tuvaletlerin elli ikinci bölümü ben galiba çekmemişim. Şu anda elli ikinci bölümünü çekiyoruz. Yanlış dedim zaten az önce. Şimdi Skibidi tuvaletin elli ikinci bölümünü izliyoruz. Hadi o zaman video geçelim. Geçelim, geçelim. Tamam. Hadi. Evet. Bölüm. Burada kameraman sakatlanmış galiba. Ne oluyor? O tekerlekli tuvalet. Bu ne? Tank tuvalet bu. Tank tuvalet geliyor. Aa, burada kamera adam var. Kamera adamı ortada diyor. Kamera adam onu öldürüyor. Kamera adamın çekici var. Oradaki mikrofon adam mıydı? Arkadaşlar durun bir bakalım. O, oradan geçen kişi mikrofon adamdı galiba. Üç kafalı kamera. Evet, mikrofon adam. Evet, mikrofon adam hem T V man hem de kamera adam galiba saldıracak arkadaşlar. Hadi o zaman bay bay arkadaşlar. Arkadaşlar bir şey daha fark ettim. Biz kırk dokuzuncu bölümü çekmemişiz. Onu da çekmemişiz. Bazı bölümleri atlamışız. Neyse hadi onu da çekelim. İzleyelim. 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 Wow! Bak bunları önün önüne de düş çekiyor. Çıkıyor. O tuvalet miydi? Arkadaşlar biz bir de dur arkadaşlar biz kırk biz kırk yedinci bölümü de çekmemişiz. kırk yedinci bölümde sinemadayız. Sinemaya tuvaletler gidiyor. Biz bunu izlemedik arkadaşlar. Ben bunun gözü nerede? Lan ne oluyor arkadaşlar? Biz şu bölümü elli ikinci bölümü izledik değil mi daha şimdi? Lan bu ne reklam çıktı Allah aşkına. Al yanına kameraları al. Yardım etsinler sana anca işe yarar. Ha evet arkadaşlar, arkadaşlar biz bu bölümü izlemişiz. İzlemişiz. Neyse arkadaşlar hadi bakalım, videoyu burada bitiriyorum. Bye bye.